Evde küçük kazalar her zaman olur ama artık panik yok çünkü Narwal var.
Bir dakika, Narwal var. Zaman yetersiz, annem gelecek. Hatırladım.
Narwal Freo'nun yüksek emiş gücü kuru ve ıslak kirleri saniyeler içinde toplar. Üstelik neredeyse sessiz çalışır. Narwal Freo güçlü vakum sistemi ile kuru kirleri saniyeler içinde toplar. Ardından 45 derece sıcak suyla zemini siler. Hiçbir köşeyi kaçırmadan kusursuz bir temizlik sağlar. Otomatik deterjan dağıtımıyla hijyen sağlar. Narwal paspasını sıcak suyla yıkar. Sıcak hava ile kurutur. Bu evin çalışkanı belli oldu. Narwal Freo sessiz, akıllı ve her zaman hazır.